Merhaba çocuklar. Bugünkü kitabımız Nasıl Başlar? Her şeyin kendince bir başlangıcı var. Bunu herkes bilir. Cümleler kelimelerle, kelimeler harflerle başlar. Pek çok masal bir varmış bir yokmuş diye başlar. Okulun ilk günü olduğu gibi tatilin de ilk günü vardır. Her ayın birinci günü vardır ve her yıl Ocak ayıyla başlar. Kim bilir, belki dünyanın başlangıcı da bir Ocak'tır. Gıdaklama, şaka, sirkteki palyaço ve soytarı. Bunların hepsi bizi kıkır kıkır güldürmeye başlar. İlk esneme uykumuzun gelmeye başladığını gösterir. Ama ardı arkası gelmeyen esnemelerin bir başlangıcı da olabilir sadece. Bazı şeyler başlangıçtaki haline benzemez. Civciv önce yumurtadır. Kurbağa iribaş, kelebek ise tırtıl. Bazı şeylerin de başlangıcı görünmez. Ağaçlar toprağın altında başlar hayatına. Bulutlar gökyüzünün başlangıcını gizler. Ya deniz? Kumsalda başlar mı yoksa biter mi? Rüzgar da gizemlidir. Bazen yağmurdan önce başlar, bazen de hiçbir şey yokken, sadece esmek için. Karmaşık görünen pek çok şeyin basit bir başlangıcı vardır her zaman. Resim yavaş yavaş, önce bir çizgiyle başlayıp çıkar ortaya. Senfoni ilk nota yazıldıktan sonra, her buluş bir hayalden sonra. Neyse ki pek çok şey sadece bir arzuyla başlar. Bir sır hiçbir şey anlatmamayı seçtiğimizde başlar. Bir dostluksa her şeyi anlatmak istediğimizde. Her şeyin bir sonu olduğunu anlamanın tek yolu vardır. Başlamak.